Herkese merhabalar arkadaşlar. İdris Yurtseven'le yepyeni bir rol videosuyla sizlerleyim. Bu arada arkadaşlar F11 tuşuna basarak burada ikonik gazino ve şuraya tıklayarak da ikonik gazinoya rota çizdirerek yeni gazinomuza gelebilirsiniz. Gazinomuz burası. Görüyorsunuz bayağı şatafatlı, böyle işte hareketli hareketli, ışıklı mışıklı. Bayağı efsane bir gazino oldu arkadaşlar. Zaten bu gazinoyu tamamen kendimize özel biz yaptırdık. Başka hiçbir yerde bunu göremezsiniz. Tamamen bize özel ve ikonik kasino ismini de zaten biz koyduk. Gördüğünüz gibi efsane bir gazino oldu. Burası Janti Roleplay'de ve diğer tüm sunucularımızda var. Janti Roleplay'de bu gazino İdris Yurtseven'in arkadaşlar. Yani İdris Yurtseven burada rollerini yapacak. İşte içerinin de tasarımını falan güncelleyeceğiz. İdris Yurtseven'le burada roller yapacağım. Rolsel olarak gazino İdris Yurtseven'e ait yani arkadaşlar. Şimdi rolümüze geçelim. Alo, merhabalar. Şu an Yaman Peker'i aradık arkadaşlar. Alo yazıyor. Sesimi alıyor musun Yaman kardeş? Yerin nerede kardeş? Ziyarete gelelim. Müsait misiniz? 10 dakikaya müsaitsin. Tamam kardeş. Haber bekliyorum, beni geri ara. Tamamdır İdris Bey dedi. Şöyle telefonu kapatalım. Şuradan da bu arada arkadaşlar yeni özellik getirdik. Arama geçmişinden üstüne tıklayarak kaydedebiliyorsunuz. Bu da Yaman Peker. Böyle hemen kaydettim bunu. Şöyle oyunda İdris Karahanlı geldi yanımıza. Lan ne oluyor direkt arabaya bindi? Hayırdır kardeş direkt? Yolda gördüğün arabaya biniyorsun. Kontrolünden kapatayım. Bakmam mı gerekiyor kardeş? Hayır olsun. O ne demek öyle baktım kim diye. İn misin cin misin kardeş? Ne bilelim belki hasımsın düşmansın. Sen niye Mevlana gibi dönüyorsun etrafında? Diyorum ben diyor. Nereye gidiyorsun? Reis İdris Karahanlı. Sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun kardeş. Sen de daha önce biz oturduk mu ya? Daha önce diyorum oturduk mu? Oturduk mu senle? Hayırlı akşamlar kardeşim. Seni çok iyi anlıyorum. Şimdi Pekerleri bekleyelim arkadaşlar. Onların mekanına geçelim. Hazır mısınız Yaman Peker?
Hazır olmak üzereyiz İdris Bey. Fakat benim
Siz evin konumunu atın, ben geleyim yavaştan.
tabii tabii atarım ama benim mekanım tadilatta olduğu için bir dostumun mekanında ağırlayacağım sizi.
Problem yok kardeşim, yani bizi istediğiniz yerde ağırlayın. İsterseniz sokak ortasında, isterseniz bir kafede oturalım. Kardeş bizim için büyük bir malikane olmasına gerek yok. Allah'ına kurban.
Tamamdır İdris Bey. Ben hemen konumu söylüyorum.
Söyle bir kapı numarası geleyim. Yani biz gösterişe bakmıyoruz kardeş, adamlığa bakıyoruz.
Konum 5807 İdris Bey.
58 frame. Arkadaşlar konum söylerken mesela şimdi anlatacağım.
Teşekkür ederim şey yaptığınız için. Kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Şimdi geliyorum, yola çıkıyorum. Şöyle kapatayım. Bu arada arkadaşlar 5807 dedi ya, slash mgps boşluk 5807 yazıyorsunuz.
U dönüşü yapın.
Rota çiziliyor arkadaşlar. Ve şöyle gidelim rotaya doğru.
Sola dönün.
Şimdi rotaya giderken eğer ki sürekli sola dönün, sağa dönün seslerini duymak istemiyorsanız da arkadaşlar M tuşuna basıyorsunuz. Şuradaki ok işaretine, yani ses işaretine basıyorsunuz.
300 metre sonra sağa dönün.
Bir daha navigasyon sesleri gelmiyor arkadaşlar. Bakın artık gelmeyecek. Kapattım, bakın gelmiyor. Ve ben de gönül rahatlığıyla gidiyorum. Sadece rotayı takip ederek yola koyulduk. Gidelim bakalım, ziyaret edelim Peker kardeşliğini. Bunların ismi Peker ailesi ya da aşireti değilmiş. Şeymiş, Peker kardeşliği. Kardeşlerimiz güzel rol yapıyorlar. Bir tanıyalım bakalım kendilerini. Evet, mekanlarının önüne geldik. Doğru konumdayız. Şöyle şuraya park edeyim.
Kapımızı da açalım, inelim. Esselamun aleyküm, merhabalar.
Aleykümselam.
Eyvallah, eyvallah arkadaşlar.
Aleykümselam.
Yaman kardeş.
Hoş geldiniz İdris Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mekan burası mı?
Evet, şu an buradayız. Kendi mekanım tadilatta olduğu için sizi burada ağırlamak zorunda kaldım.
Geçelim kardeşim.
Kusura bakmayın.
Hiç problem yok kardeş. Nereden geçiyoruz?
Tabii tabii, şuradan buyurun.
Tabii buradan geçiyoruz İdris Bey.
Geçelim, geçelim. Burada araba mı alıp satıyorsunuz ya? Arabaları dizmişsiniz kapıya.
Ya normalde benim araçlar da benim ailemin araçları buraya koyuyoruz biz buraya park ediyoruz.
Hı hı.
Şimdilik sıkıntı var da arkadaşlar gözlerini kapamış böyle duruyor. Düzelteceğiz yani.
Anladım. Yani burada araba alıp satabilirsiniz ya. Güzel var bak, burası müsait. Şu tarafa hatta dizersiniz arabalarınızı. Galeri olarak buranın konumunu verirsiniz. Hazır şehir içi, şehir merkezine de yakın.
Doğru söylüyorsunuz İdris Bey. Mekan güzel.
Evet,
Buyurun
İsterseniz içeriye geçelim.
evet.
geçelim içeri isterseniz.
Ayakta durmayalım yani içeride konuşalım isterseniz.
Tabii, tabii geçelim, geçelim. Bir müsaade verirsiniz geçeyim. Ha. Eyvallah, eyvallah arkadaşlar. İçerisini güzel dizayn etmişsiniz ya ama duvarların rengiyle yerin rengi aynı olunca biraz göz yoruyor ya. Değil mi kardeş? O masaya da böyle şekil yapmışsınız böyle şekilli bir masa yapmışsınız.
Biraz göz yanılması oluyor, haklısınız.
Çok tatlı durmuş bu masanın yamukluğu da yani.
İdris Bey ben bu mekanı ararken mimar böyle yapmış da ondan dolayı böyle.
Güzel güzel ama yerin zemini bir değişirseniz onu bence daha iyi olur kardeş.
İleride değiştiririz İdris Bey, yani değiştirebiliriz.
İdris Bey oturabilir miyim? İzin var mıdır?
Tabii tabii otur ya. Otur tabii ki. Şöyle oturayım.
Nasılsınız? İyi misiniz İdris Bey? Halinizi hatırınızı sormadık.
İyi sağ olsun kardeşim. Sen nasılsın, iyisin?
Sağ olun, sağ olun. Koşuşturmaca, işler uğraşıyoruz.
Bu mekanın sahibi kim peki?
Benim İdris Bey.
Mekanın sahibi Polat kardeş, karşıda oturan.
Polat. Sen de Peker kardeşinden misin kardeş?
Dost haliyiz ya.
Siz farklı mı?
Farklı farklı.
Dostsunuz ama sanırım.
Onlar dost.
Beraber anlaşıyorsunuz.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Güzel kardeşim, güzel. Bak bir vesile bir vesileye kapı açtı.
Ortağız.
Burada hep beraber oturduk, hep beraber tanışıyoruz. Hep beraber hasbihal içerisinde. Hepiniz benim kardeşlerimsiniz. Hepiniz.
İdris Bey, Polat Bey'in ailesiyle bizim ailemiz yaklaşık olarak aynı zamanda kurulduğu için biz Polat Bey'le ortağız gibi düşünebilirsiniz şu anda.
Beraber işler yürütüyorsunuz, koşturuyorsunuz yani. Dostsunuz.
Evet İdris Bey, öyle.
Eyvallah. Güzel, güzel. Takdir ettim sizi. Şimdi Peker sen kendi adamlarını bir arkana topla bakayım be. Senin adamların senin tarafında olsun. Polat'ın adamları senin tarafında olsun. Bir ayrılın bakayım, bir görelim.
Arkadaşlar buraya gelin.
Kim kimden, kim kimden değil. Bir bilelim.
Arkama. Batuhan arkama.
Yo oraya da oturabilir, oturabilir. Yanına oturabilirler. Hani seninkiler senin tarafında, öbürküler öbür tarafta olsun yani.
Şimdi İdris Bey, benim bir abim var.
Aha.
Aileyi ikimiz yönetiyoruz. Fakat abim şu anda şehir dışında olduğu için gelemedi. Bazı işleri vardı.
Eyvallah.
Gelemedi. Kusura bakmayın. Sizi görmek çok istemişti aslında ama elbet bir gün karşı karşıya gelirsiniz yani.
Elbet kardeşim, elbet.
Tanışırsınız, tanıştırırım sizi.
Çok memnuniyet diyorum kardeşim. Ne zaman isterseniz başım gözüm üstüne.
Rica ederim İdris Bey.
Şehirde ne durumdasınız? Hangi ticaretlerle uğraşıyorsunuz? Ne işler yapıyorsunuz? Bir anlat bakayım bir Yaman kardeş.
İdris Bey, şu anda uyuşturucu işi üzerine ağırlık koymuş durumdayız. Uyuşturucu satışı yapıyoruz, alımı yapıyoruz, ekimi yapıyoruz. Her türlü uyuşturucu işini yapıyoruz. Şu anda onunla uğraşmaktayız. Onun dışında silah durumumuz şu an silahımız eksik. Yani silahı olmayan arkadaşlarım var.
Ha ha.
Fakat silahların parası az, hazır. Bir silah teslimatı yapmak istiyorum. Yani düşünüyorum.
Ne kadar param var kardeş?
Şu anda 1 milyon civarı İdris Bey.
1 milyonum var yani, öyle mi?
Selamünaleyküm.
Araya
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam kardeş.
sen kimsin?
Ne yapıyorsun İdris Bey?
İdris Bey bu arkadaş...
İdris derken
Dışarı çıkabilir misiniz kardeşim? Kardeşim dışarı çıkabilir misiniz?
Patronum yani.
Dışarı dışarı.
bu arkadaşı atın dışarıya.
İdris Bey bir şey diyeceğim.
Dışarı alalım sizi.
İdris Bey.
Beyler dışarı alalım sizi. Kardeşim hadi.
Yani bu mekanın kapısını kilitlemiyor musunuz kardeşim?
Bir dakika kilitleyeyim.
Hadi kardeşim.
Arkadaşlar çıkın dışarı arkadaşlar.
Gönderin dışarıya adamı.
Kusura bakmayın İdris Bey, Polat Bey'in hatası.
Estağfurullah.
Unutmuş olabilir kapıyı kilitlemeyi, kusura bakmayın.
Böyle bir şey görmek istemiyorum ya bir de. Polat, bir daha kapıyı kilitle kardeş.
Tamamdır İdris Bey, hallettim ya. İdris Bey kilitledim zannediyorum da kilitlememişim ya kapıyı.
Dikkatli ol.
Aynen, dikkat etmek lazım.
Dediğim gibi İdris Bey, 1 milyona yakın bir para var şu anda. Silah sevkiyatı yapmayı diyorum. Onun dışında diğer ailelerle aramda pek bir param şu an nakit olarak üstümde değil İdris Bey.
Paran yanında mı kardeş? Niye üstünde nakit para taşımıyorsun benim geleceğimi bildiğin halde?
Yani İdris Bey, sabahtan beri nakite çevirmeye çalışıyorum. Fakat çeviremedim.
Paranda ne gibi bir problem var? Paran nerede şu an senin?
Param şu an bende silah ve araç olarak var İdris Bey. Satmaya çalıştım. Sabahtan beri müşteri arıyorum. Fakat
Şimdi Yaman kardeş, ben iki şeyi sevmem kardeşim. Bir, olmayan şeyi varmış gibi söylenmesi. İki, benim karşımda hazır olunmaması. Üç de bana yalan konuşulması kardeş. Yani bu üçünü de sen şu an çiğniyorsun kardeşim. Bana diyorsun ki 1 milyon param var. Hani diyorum para çıkar. Param yok, yok malda, yok mülkte, yok arsada, yok tapuda. Anladın mı? Bana yalan konuşma kardeş. Param var ya da yok.
haklısınız İdris Bey. Özür dilerim, kusura bakmayın.
Ne kadar param var şu an senin üstünde? Tam olarak net. Olanı söyle kardeş.
Şu an üstümde 3000 lira para var İdris Bey.
3000 lira param var ha.
Evet.
Maşallah kardeşim. Zenginlikten ölüyorsun. Paçalarından akıyor. Maşallah. Polat, sende ne kadar para var?
Vallahi üzerimde 400 bin var nakit.
Bak adam parayla geziyor, görüyor musun? Yaman.
Dün de öyleydi İdris Bey. Fakat yeni açılan kumarhaneye gidince
Vallahi o kumarhane bize çok yaradı ya, biliyor musun?
orada battık biraz.
Cebim şenlendi şerefsizim. Para gördü cebim ya.
Tabii İdris Bey, siz görmeyeceksiniz de kim görecek parayı?
Vallahi İdris Yurtseven şehirde büyük yatırımlar yaptı o kumarhane sayesinde. Büyük paralar kazandı. Unutma şunu Yaman kardeş.
Unutma. Kumarda her zaman oynatan kazanır Yaman kardeş.
Tabii tabii İdris Bey, doğrudur fakat tutamıyoruz kendimizi, ne yapalım?
Güzel, biz de ona göre dizayn ettik. Kendinizi tutamayın. Bol bol oynayın diye. Güzel olmuş mu peki makineler?
10 numara olmuş İdris Bey.
Eyvallah.
Elinize ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Polat kardeş.
Efendim İdris Bey.
Paranla bir şeyler almak istiyor musun?
Vallahi olur.
400 bin lirayı çıkar koy masaya. Koy bakalım.
İdris Bey, içeride ofisinde olması lazım. Kasanın içerisinde. Bir kasadan alıp gelsem parayı.
Al gel bakalım. Kasaya gidiyor para almaya. <laughs> Yaman kardeş.
Efendim İdris.
Adamlarından ne kadar para çıkar toplasan? Şöyle bir sirkelesen.
Bir sorayım, bir sorayım İdris Bey. Arkadaşlar ne kadar paranız var?
Patron nakit olarak 3000 lira.
Getirdi mi Polat? Bir saniye, telefon çalıyor.
Getirdim İdris Bey masada.
Tamam. Alo Efe.
Patron.
Geliyor sesin Efe.
Ha, ne yapıyorsunuz İdris Bey? Bayağıdır görüşemiyoruz.
Görüşemedik, iş güç. Şu yeni kumarhanenin makinalarıyla uğraşıyorduk biliyor musun? Açtık kumarhaneyi. Bu akşam da bir açılış yapacağız inşallah.
Anladım.
Şöyle bir kurdele keseceğiz hep beraber.
Anladım. Hayırlısı olsun. Güzel güzel güzel. Neredesiniz İdris Bey? Geleyim isterseniz ziyaretine.
Şu an birkaç kardeşimizle oturuyoruz. Peker var, Polat kardeşimiz var. Bu Peker kardeşliği diye bir kardeşlerimizle oturuyoruz. Asibel içerisindeyiz.
Güzel güzel.
Ben seni bir 15-20 dakikaya arayayım mı? Bu kardeşlerimizle beraber çıktım mı? Sen de bana şöyle güzel bir ortam hazırla. Anladım. Akşam bir kumarhane açılışı olacak.
Tamamdır.
Gençleri, mafya babalarını hep beraber bir haberi yayalım. Akşam hep beraber cümbür cemaat orada olalım.
Tamamdır. Ailelere haber vereceğim değil mi?
Ya haberi sal işte ya. Akşam 9.30'da açıyoruz kumarhanenin kapısını.
Tamam.
Cümbür cemaat orada olalım çocuklarla.
Tamamdır İdris Bey. Tamamdır o zaman ben halledeceğim.
Ben seni 15-20 dakikaya arayacağım.
Saat 9.30 efendim. Tamamdır.
Evet, 9.30.
Tamamdır İdris Bey.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Koydun mu masaya Polat?
Koydum İdris Bey. İsterseniz açayım çantayı.
Aç çantayı bakayım. Çantanın fermuarını açar dedi. Güzel güzel. Ver bakalım o parayı bana. Sağ elini uzatarak çantayı alır ve önüne koyar. Sol eliyle yerdeki çantayı alarak masanın üzerine koyar ve açar.
Alın İdris Bey.
400 bin lira değil mi? Şöyle bir hesap makinemi açayım telefondan bir saniye. Hesap yapayım bakayım. Ya bakayım, hesap makinesi. Heh, buradaymış. Bölü 50 bin 8 tane yapıyor. Tamam mı? O zaman şöyle yapalım. Bizde kaç tane var çantada? Çantada 5 tane var. 50 bin çarpı 5 dedik mi 250 bin lira. O zaman sana şöyle bir şey mi yapsak, dur bakayım. Arabadan veririz ya diğerlerinde. Al bakalım Polat şu benim çantayı. Bu çantanın içerisinde 5 tane kolt var.
Alayım İdris Bey.
Al bakalım şu koltları sende.
İdris Bey.
Sana 3 tane daha vereceğim.
Eyvallah İdris Bey.
Hatta şöyle bir şey yapabilirim. 3 tane Colt yerine bir tane Desert Eagle istersen Desert Eagle'da verebilirim kardeşim.
Vallahi Deagle de yorur, Kort da yorur ama Kort bence daha yorur ya. 3 tane Kort işimi görür.
Colt mu? Colt mu? Kararın kesin mi?
Kesin kesin.
Tamam. Arabadan vereceğim 3 tane Colt.
Tamamdır.
Bizim araba yürüyen mühimmat deposu gibi Polat kardeş. Ayaklı yürüyen mühimmat deposu. Evet, dinliyorum seni Yaman kardeş.
İdris Bey, şu anda arkadaşlarda toplam 23 bin lira var. Fakat ben dün akşam Bir uyuşturucu sevkiyatı emri vermiştim. Saat 9.30'da o sevkiyatın parasını alacağım.
Aha. Evet.
Yaklaşık 460 bin lira para alacağım İdris Bey.
460 bin lira.
İsterseniz saat 9.30'dan sonra müsait olursanız eğer, müsait olmazsanız da hiç sorun yok.
Öyleyse ben sana silahları teslim edeyim. Akşam 9.30'da da paranı alayım. Anlaştık.
Anlaştık İdris Bey. Güvendiğiniz için teşekkür ederim.
Tamam. Akşam tam 9.30'da bak 9'u 45 geçe gelir alırım parayı. Hepiniz üstünüzde hazırlayacaksınız.
Tamamdır İdris Bey.
Anlaşıldı mı?
Tamamdır İdris Bey. Anlaşıldı İdris.
Tamam. Öyleyse şöyle yapıyoruz. Yaman kardeş. Sen ne istiyorsun? 450 bin liraya.
Ben de Colt istiyorum İdris Bey.
Hepsine Colt. Hepsi.
Kaç adet Colt alabiliyorum 450 bin liraya?
450 bin liraya 9 tane Colt alabilirsin. Ya da 7 tane Colt bir tane Desert Eagle yapabilirsin. Ya da 450 bin liraya bir tane Tec 9 ya da Uzi, anladın mı?
Öyle yapalım.
2 tane de Colt alabilirsin. Karar senin kardeş.
İdris Bey, biz 7 Colt artı 1 Desert Eagle yapalım.
O zaman bir dakika hesaplıyorum. Aynen tamam. 7 Colt bir Desert Eagle öyle mi?
Evet İdris.
Tamam. Gelin bakayım şöyle araca. Sen de aracını al yanına. Getir benim aracımın arkasına taşıyalım hemen. Hızlı hızlı. Polislere yem olmayalım. Kapı önünde yabancı üstüme koşan, atlayan, söz atlayan olursa uyarın, uzaklaştırın arkadaşlar.
Tamamdır İdris.
Evet, aracımızın başına geldik.
Vallahi
Yaman kardeş gel şöyle verelim senin silahları. 7 tane Colt, bir tane Desert Eagle değil mi?
Evet İdris Bey, doğrudur.
Al şöyle Deagle'ı, al şöyle Colt'unda 1, 2, 3'ün doldu. Devamını arkandakine veriyorum.
Tabii İdris Bey, olur.
Tamamdır, hallettim İdris Bey.
Maraz'a verebilirsiniz.
4, 5, o da doldu. 4 tane verebildik. Başka adamın var mı, ona verelim.
Kuzey gel, silah versin İdris Bey size.
Gel Kuzey, yaklaş şöyle. Gel bana yaklaş Kuzey. Yaman üstündekileri boşalttın mı?
Boşaltıyorum İdris Bey.
E hızlı ol kardeş.
İdris Bey, ben kod 5 lira alacaktım ama.
Polat gel seni de arabana yerleştirelim.
Yerleştirin yerleştirin.
3 tane daha verecektim değil mi sana?
Aynen aynen.
Al 1, 2, 3. Şöyle koydum.
Boşalttım üstünü İdris.
Al gel Yaman bagaja.
Çıkar mısın Tamer?
Yaman gel bagaja kardeş. Kaç tane verdik? 4 tane verdik. 3 tane daha vereceğiz sana. Al, al kardeşim.
Tamamdır İdris Bey.
Olay bitmiştir.
Saat 9.45'te
Akşam 9.45'te kulağından çekerim. Alırım paranı.
450 bin değil mi İdris Bey? Yanlış olmasın.
Evet.
Selamun aleyküm.
Evet. 450 bin lira.
Tamamdır İdris.
Tamam. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar İdris Bey.
Eyvallah.
Hayırlı
Ayağınıza
Eyvallah.
Hayırlı
akşamlar.
sağlık.
akşamlar.
Eyvallah arkadaşlar.
Kapınızı açın istiyorsanız İdris Bey.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Estağfurullah kardeşim.
İdris abi, eğer müsaitsen bir şey konuşabilir miyiz abi?
Polat Bey, aracını çektik mi oradan?
Miraç seni arayacağım kardeşim biraz sonra.
Tamam abi, telefon numaramı biliyorsun zaten.
Abime bak.
Bayağı kalabalıklaştı bura. <laughs> Hemen uzadım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu iki aileyle hem tanışmış olduk hem bir silah teslimatı yapmış olduk kendilerine. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı yorum kısmından yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.